Selimiye kıyısında yol boyunca çok güzel bir yürüme yolu yapmışlar. Hemen sağ tarafında ev, bahçeli evler, pansiyonlar ve oteller. Solda da küçük küçük iskeleler, insanların denize girebileceği güzel yerler oluşturmuşlar. Bence ne güzel bir çözüm. Hem denizden yararlanmak herkes için mümkün, hem de denize çok yakın yerleşim yerleri var burada. Hemen bahçesinden insanlar denize girebiliyor. Güzel bir zevk tabii ki. Burası oldukça güzel dizayn edilmiş bir otel. Çok güzel. Naxos Beach Otel'miş mesela. Çok zevkli. Zevkli bir iskele yapmışlar buraya. Denizin zevkini böyle çıkarılır diyorum. Burada da çok güzel başka tekneler var. Evet, Selimiye kıyısında yürümeye devam. Çok zevkli bir yer burası. Selimiye köyü. Dört tarafı kapalı, hiç rüzgar ve dalga almaz. Deniz bakımından ideal. O yüzden her yer yatlarla, yelkenlilerle dolu. Her yeri başka güzel. Şöyle bir ortam. Burada yüzülmez mi? Burada bir pansiyonda kalınmaz mı? Burada tekneyle takılınmaz mı? Çok güzel. Berrak, tertemiz bir deniz. Denizin zevkini çıkaran insanlar. Küçük butik, butik oteller, iki katlı. Mütevazi ama bahçelerinden görüyoruz ki zevkle, çiçeklerinden kullandıkları mobilyalara kadar zevkle bezenmiş. Hatta boş bir duvarı ne güzel resimlerle zenginleştirmişler. Selimiye'de dikkatimi çeken bir şey, hemen hemen her evin çok güzel bahçesi var. Harika çiçekler, yemyeşil. Begonvillerin her rengi, zakkumların en az altı rengini gördüm. Begonvillerin en az beş rengini gördüm. Yani bu kadar çeşitlilik daha önce başka bir yerde dikkatimi çekmemişti. O kadar güzel doğaya, bitkilere, çiçeklere önem veren bir köy burası. Şöyle mütevazi denize girme yerleri yapmışlar.
Genelde her küçük pansiyon otelin veya butik otelin önünde şöyle denize girme yerleri var. Selimiye'de sahil yoluna devam ediyorum. Burada küçük balıkçı tekneleri ne yer ayırmışlar. Kıyıda balıkçı restoranları. Arkada daha büyük yatlar için rezerve edilmiş bir alan var. Misafir tekneler için de böyle bir yer ayırmışlar. Ah, en az yirmi otuz tane misafir tekne görüyorum. Alarga'da bağlayanlarla birlikte. Buradaki restoranlar bayağı iyi para kazandıklarını tahmin ediyorum. Şöyle bir görüntü alabilirim. Selimiye liman ucundan böyle görünüyor.
Gerçek O zaman da akar çabuk. Beceremezsin öyle. Kaseye koydum sana ya. Ay.
Sene önce, otuz otuz beş sene önce geldiğim yerler şu karşılardan bir yer işte ya.
Öyle mi?
Yani dedim ya, Datça'ya biraz mesafe.
Evet. Bayağı değişmiş buraları, çok güzelleşmiş ya.
Datça'ya şöyle bir on on beş kilometre vardı herhalde. Belki yirmi.
Burası çok tatlı bir yer. Evet.
Efendim? Evet ya.
Selimiye daha bakımlı, daha harika.
Çok kalite yani hepsinde bak. Bu normalde bir kasap, bu bile kalite şey kullanmış ya.
Burada fiyatlar daha da uygun olabilir.
Ya burada zaten çok zengin tipler var bence.
Bak.
Kaçmış? Pahalı mı çok?
Bak şeye bakıyorsun. Türk kahvesi yüz lira bedava.
Normal. Şeye bak. Et yemekleri.
Hoş geldiniz abi.
Yemek fiyatları yazmıyor mu burada? Yazmıyor mu özellikle?
Balığımız var abi. Porsiyon yedi yüz elli T L'ye geliyor.
Bakayım. Burada mı bakayım? Yemek yemek fiyatları.
Evet, hamburger, levrek,
Levreğimiz var efendim.
Bakayım.
tavuk, şiş, köfte,
Hoş geldiniz. Her şey var. On numara.
Şimdi değil de akşama şey yapacağız da.
Tabii bekleriz.
Akşama bakıyoruz. Wow, bak şu köfte falan bunlar güzel yani.
İndir.
kalamar,
Hepsi güzeldir.
Şu ne?
karides,
Şu ne? Köfte şeyi mi?
ızgara köfte.
Kendimiz yapıyoruz.
Hangisi bu bunlardan?
Şurada.
Şu mu yazıyor?
Evet.
Izgara köfte bu mu?
Kendimiz yapıyoruz.
Hmm, güzelmiş.
Evet, doğrudur abi.
Kıymayı kendimiz alıyoruz. Yerli alıyoruz.
Oo, süper.
Doğal.
Burasını da güzel yapmışsınız gölgelik.
Balık da var. Bekleriz efendim.
Süper. Oldu.
Balığımız var.
Bekleriz abi.
Selamlar.
Kalamarımız var. Her şeyimiz var yani.
Çok güzel.
Bekleriz.
Harika, bakımlı bir yer.